Önceki bölümde. Şu an oluyor. Bu bir atom bombasıydı. Ben bir gideyim o zaman. Kaçacağım. Görüşürüz. Ben kaçıyorum. <laughs> Çok akıllı onlara. Malum akıllısın, o yüzden belki plan kurup milleti kurtarabilirsin. O yüzden seni götüreceğim. <laughs> İşte bu. Kaçmam lazım, kaçmam. Geliyor abi şimdi. Ölmez, kaçmam lazım. Geliyorlar. Baksana. Gel Farecik. Ha evet. Ölmez. Kaçmam lazım. Bu kaçayım. Uf ya, geliyorlar. Hadi gidelim. Göstereceğiz sana. <laughs> Öyle mi? Görüşünüze çıkıyorum hakkında. Ama ya hayır. Olamaz ya, şuna bak. Geçemiyoruz. Beni yemek öyle ben yeni seveyim. Şuna bak gel. Şimdi sen. Öyle mi? O zaman bir de kırma kalkanını kırarız. Kırma kalkanını kır. Aa, kırılmıyor. O zaman hepimiz güçlerimizi birleştirelim. Doğru, doğru. Hadi yapalım. Kır. Kırıldı. Olamaz. Ha ha ha. Geliyoruz şimdi. Gel bakalım. Oh güzel güzel kardeşim, çok güzel. Ha evet, aşkı söylüyoruz. Şuna bak ya, kaçmam lazım. Kaçmam lazım ya, geliyorlar. Bir dakika ya. Burada kaçacak bir şeyler yok. Uf. Kaçamıyorum. O zaman görüşürüz. Siz gelin bakalım. Evet, gelin. Dövüş oyunundaki dövüş başlamadan önce karakterlerin yaptığı hareketleri yapar gibi oldum. Hadi gelin. Sizi bekliyorum. Hadi gidelim. <laughs> İşte gel bakalım. Ne yapıyorsun? Şuraya. Öyle mi? Görürsün sen şimdi. Öyle mi? Ay, ne yapıyorsun? Yap yap. Ay ay. Ha, gelin, gelin bakalım. Ay ay. Yardım edin. Ay ay.
Ay yine geliyorlar. İyi gideyim. Fatih nereye gitti acaba? Onun yerine gideceğim. Onu bulmaya çalışacağım. Yardım edin. Bir dakika Fatih'in sesi. Bir dakika. Bir dakika ne yapıyorlar? Görünüyor. Fatih'e yardım etmem lazım. Lazay! Ah! Ah, kurtuldum. Yumak! Ah, geldim. Sana yardım etmek için gelmiştim Fatih. Bir dakika dur şunu ineceğim. Benim aklım çık. Hemen hakkında. Daha var mı? Ben varım. Hemen hakkında çık. Hemen hakkında yaptım. Onu oraya gönderdim. Bu sana bir şey söyleyeceğim. Ne? Bir dakika dur diyeyim. Ha, ne? Büyük şey yap. Sen gittikten sonra oyuncakların hepsine büyük kocaman bir atom bombası attı ve oyuncakların neredeyse %90'ı falan öldü. Yani çok az kişi yaşıyor. Bazıları bayıldı mayıldı bir şey oldu. Ben yayla eline kurtuldum işte görmez olup kaçtım. Ama çoğu ölüp gitti yani. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Bak şimdi beraber bir plan buluyoruz. İşte ben de plan bulmak için gelmiştim ama bu şeyler birbirini kovalayıp kovalayıp durduğu için plan bulmak yerine bunlardan kaçıp savaşmakla uğraşmak zorunda kaldım. Demek oyuncakların çoğu öldü ha. O zaman bir şey kaldı. Çözden mi yaşıyorum peki? Çözdüm bilmiyorum. Çözdüm ölmedi galiba. Evet doğru. Ben görmüş olduğunu görmüştüm. Çözdü. Büyük çorap çözdüm bir yere göndermiştim. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Ha, belki de böyle göndermişti yani. Bu evin için bir yere gönderdiğini düşünmüyorum. Bu arada Tuğçe de var. Onu da bakalım. Evet geliyorum. Şşş, kamera hakkında. Oh. Çıkar beni buradan. Ya kaldım burada. Tuğçe'yi ne yapacağız? Bilmiyorum. Acaba büyük çöpün amacı ne ya? Tuğçe ne kötü oldu acaba? Büyük çöpün etkisiyle mi? Evet. Beni büyük çorap kötü yaptı. Çok güzel değil mi? Artık onun tarafındayım. Oh, çok güzel. Zaten büyük çorap sadece buraya sadece intikam almak için bile gelmedi. Amacı hem çay adamını en son öbür evde yenmiş galiba. Onun intikamını almak için onu öldürmek, hemen onu öldürmeye çalışıyor. Yani gururunu kırmasını. O yüzden gururunu yediremediği için size öldürmek için geliyor. Hem de başka planı da var tabii ki ama başka bir amacı da var. Bu sadece amacının en büyük kısmı. Şuna bak ya, o da bizim gururumuzu kırdı. O zaman biz de gururumuzu ayaklar altına almayız. He şuna bak ya. Gıcık şeymiş kötü. Ne gıcık şey. Tamam ama ve diğer amacı da şey. Bu arada tacım nerede? Neyse hemen önemli değil. Diğer amacı da Çağım dünyasındaki yani o uzaylı bir yer, uzaylı ya, pis uzaylı. İşte onun dünyasındaki suyu almak. O suyun amacı çünkü Kendisi Büyük Çorap şu anda 8. seviye. Eğer o suyu alırsa 10. seviye ulaşır ve her dakikada bir seviye atlar ve seviye atlama gücü sınırsız. Yani 10. seviyeye ulaşıp o suyu aldığı anda sonsuza kadar seviye atlayabilir. Böylece dünyayı hükmedebilir. Anladınız mı? Ama bu suya galiba Çorap dünyasında hiçbir varlık ulaşamamış galiba. Yani bir kişi, bir varlık bile, bir canlı varlık bile o suyu alamamış galiba. O yüzden de hiç kimse o sonsuz güce erişememiş. Ve şu anda galiba bilindiğine göre sadece o su galiba soğumak üzere, yani etkisini kaybediyor. %25 kalmış yani etkililiği. O yüzden çabuk olmak, büyük çorap çabuk olmak istiyor. Hem sizden çabuk çabucak intikam almaya hem de hızlı bir şekilde hemen o suya ulaşıp hemen her şeye geçmek istiyor. Anladınız mı beni? Şimdi çıkın benim oradan. Bu arada benim özel gücüm var. Niye çıkmıyorum ki? Çık çık hakkını kır. Ha, çok güzel o. Ne? Doğru duydum. Sonsuz dilek hakkı mı? Yani sonsuz dilek, sonsuz dilek diyeyim ya. Kafam karıştı. Sonsuz güç mü? Heh, işte evet bu. Sonsuz gücü olacak. O zaman onu kim yenecek ki? Her dakikada bir seviye atlıyormuş ama şu yaşta ulaşmamız lazım. İnşallah diğer oyuncaklar belki bir şey yapıyordur. Çünkü ben sana sanayım. Şimdi gelelim. Dur ya. Sen iyi olabilirsin. Niye kötülük yapıyorsun ki? Sen bu değilsin. Hayır, ben buyum artık. Artık bunu alırsınız, iyi edersiniz. Ben buyum. Kötü. Artık kötü. Eski Tuğçe değilim. Artık millete yardım eden Tuğçe yok. Ama sen bir zamanlar iyiydin Tuğçe. Sen sadece büyük çorabın etkisinde kaldığın için böyle söylüyorsun ama aslında sen iyi bir insan ve iyi olmak istiyordun. Gerçi biraz yellow ama. Yani herkes bu söylüyor aslında. Ama yani sen iyi bir iyiydin. Sen bunu sen isteyerek söylemiyorsun bence. Sen iyi bir işe. Bence boşuna yarışmak benden olmadı. O kötü bir olmuş artık. Bence onu tamamen kalp taşlaşmış. Evet, Fatih doğru söylüyor bak. Artık uğraşmasını iyi dersin. Benim kalbim taş oldu artık. Taş. Taştan bir fark yok. Aklıma bir fikir geldi. Acaba iyileştirme gücümü kullanacağım bir işe yarar mı? Deneyeceğim. Aa doğru. İyileştirme gücüm var değil mi? Belki bir işe yarar. Hayır, bu bir işe yaramaz. Çünkü ne? Çünkü bilemiyorum. Çünkü ne olabilir? <laughs> Aa, bir dakika. Ne oldu bana? Ne oldu bana? Büyük çorabın etkisiyle kötü olmuştun ama artık iyileşti. Bana bir şey anlatsanıza diyorum. Fatih ve Yumak Tuğçe'ye bütün olanları 2 dakika içinde anlatır. İşte böyle oldu. Ha, o zaman bir dakika dur. Şuradaki çoraplar da var. Onları da doldurmamız lazım. Ondan sonra diğer oyuncakların yanına gideriz. Zaten artık sizlerim artık iyi oldu. Özüme kavuştum.
Hadi gidelim. Ay işte bu bir şeydi, belki diğerlerinde bir şeye. Yani diğerlerinde kötü yapar. Şimdi koymak hakkını açalım. Koymak hakkını aç. Gidelim. Açıldı sonunda. Gelin bakalım. Siz gelin. Bir dakika Tuğçe. İyi mi yaptınız? Evet, iyi yaptık. Artık o biz. Ha, şimdi 3 kişiye karşı 3 kişiyiz. Bakalım kim kazanacak? Evet. Evet. Ha, öyle mi? Demek öyle. O zaman gelin. Çiviler çıkın. Koymak hakkında. Öldü. Ben ölmedim. Ama bu ölmüyor. Yani diğerleri öldü. Bir tane öldü ama diğer iki kişi ölmedi. Şimdi gelin. Bir dakika, farklı gücümüzü kullanalım. Hep aynı güçleri kullanıyoruz. Olmaz, ne yapacağız şimdi? Bilmiyor ya. Buldu. Benim doğal afetler gücüm vardı. Bir dakika, koymak hakkını, koymak hakkını, koymak hakkını, üçümüzü koymak hakkını yaptım. Aa. Aşağı bir şey atacaklardı. Doğal afetler gücüm vardı. Onu kullanayım. Belki bir işe yarar. Ama sen onu hiç kullandığını görmedim. Belki yapmıyor olabilir işe. Zaten gücünü o kadar düzgün kullandığını düşünmüyorum. Çığ gücümü kullanacağım. Çığ diyorsun be, gel buraya. Ne yapıyorsun be? Çığ gücümü kullanayım. Biz de yardım edelim hocam. Bence yumak yapamayacak. Doğru. Güç verelim sana. Çığ. Aa, öldü. Çığ gücümü kullandım. Ah, doğal afet yaptım. Bunu ilk defa kullandım. Normalde şöyle iyileştirme gücümü korumak hakkında normal ışık patlaması, enerji bilmem ne silah, bir şeyler kullanıyordu. Öyle bir şeyler güçler kullanıyordu. Ama bu sefer farklı bir güç kullandım. Çok güzel. Hadi gidelim. Gerçi biz de yardım ettik ama neyse. Oh, kurtulduk şunlardan. O işte ben de iyi oldum zaten. Hadi gidelim. Dur. Üçümüz de gidelim. Şimdi diğerleri ne yapıyor acaba? Ah, açtık. Ay. Aa, ne olmuş bu ya? Aa, evet doğru, böyle olmuştu. Büyük çorap hiçbir şey yapmamışım bu zamana kadar. Herkes ne olmuş be? Bu işi gerçekten atom bombası atılmış gibi gerçekten. Demek geldiniz. Büyücü çorap. Bir dakika dur, şu kapıyı kapatalım. Kapanış tamam. Demek şunu da geldik büyücü çorap efendi. Demek öyle ha. O zaman görürsünüz siz. Ha, şu. Biraz bir şey yap. Tamam efendim. Ben aslında iyi bileyim doğru gerçekten, neyse. Şimdi görürsünüz siz. Ooo, ıttı sıttı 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 sıttı. Bomba. Aa.
Ay, yavaş yavaş biraz büyüyor. Bir daha şuradan taşınıyor. Ya boş ver. Birazcık inanıcı olayım. Alkınlı at. Aa. Öyle mi? O zaman numara yapsam da özür dilerim, daha sonra gerçekten yapacağım. Ama aa. Aa. Bir şey bir daha sonra. Gelsene. Ah. Ayırdım. Ah. Sonunda kızın bacağını yaptım. Ah çok güzel. 10 saattir kızın bacağıyla uğraşıyorum be. Gerçi öldü ama yani neyse insan kırık bacak kadar ölmez. Neyse onu biraz yaşadığım olur zaten. Her senenin sonunda illa yaşıyoruz zaten. Sonsuza kadar ölmeyeceğiz bence artık. Artık sonsuza kadar ölmeyeceğimizi düşünmeye başladım ha. Neyse. Ben de varım büyük çorap. Ben de. Aa, sen uyandın mı? Bir dakika sana bakmıyorum. Sen uyandın mı? Evet uyandım. Ben de uyandım. Aa. Ne oldu? Ha, büyük çorap bize atom bombası gibi bir şey atmıştı sanki. Evet. Şimdi uyandık. Yani ayıldım. Yerlere öldü galiba şuradakiler ama. Ha bir dakika dur, onlar aklıma gelmiş ki onları da çöp sepetine atayım yani şuradakilerin yanına. İyi bitişik bitişik dursunlar. Bir dakika dur. Aslında bir planım var. Herkes donsun. Şimdi içinden bir tanesini seçeyim. Dilara. Zaten kötü olmaya çok meyilli. Tuğçe iyi olduysa ben de Dilara kötü yaparım. Hatta bir de kimi yapsam gerçekten kötü olmayan birini yapayım da bir işe yarasın. Liliputo. Teşekkür ettin bana. Benim sayemde ön plana çıkıyorsunuz. Bunlar gibi ölük değilsiniz. Şimdi herkes açılsın. Ne oldu? Ay bir an döndük galiba. Ha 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 ha. Biz artık Büyücü Çorap'ın tarafındayız. Büyücü Çorap bizi iyileştirdi. Daha doğrusu kötü yapıp bizi canlandırdı. Gerçekten de şöyle galiba. Biz kötüyüz. Artık Büyücü Çorap'ın tarafındayız. Şimdi gerçekten onun tarafındayız. Oh çok güzel. İşte. Şimdi yardımcılarım. Onlara saldırın. Tuğçe sen iyi oldun ama bak ben iki tane kötü yaptım bile. Hayır. İtti! Ah! Kırmak hakkında. Of ya. Ah. Bol. Ah! Ah. Ne yapıyorsun? Ah. Tüyler çıkar. Ah. Yıldırım. Ah. Ne yapıyorsun be? Şu. Hayır ya. Öyle mi? Görürsünüz siz. Çöpten bir şey yapar.
Demek çorap adam. Öyle mi? O zaman.
Aha, artık o da size yardım edemeyecek.
Ama neden?
Görürsünüz çünkü. <laughs> Gerçi göremeyeceksiniz çünkü öleceksiniz. Şimdi şöyle yiyecek.
Hayır.
Öldü.
Ama ayıcık gitti. Olamaz kardeşi. Ayıldı. Ben zaten ölmüştüm. Ah, çok güzel. Oh, bu da, ayıcı öldürüyoruz, bu yanıyor be. Anne oğlum ne yapıyorsun? Elektrik.
Ya bırak onu da gıcık şey. Terbiyesiz mahlukat. Siz de gidin burada. Defol salaklar.
Teşekkürler la. Çekil şuradan. Kurtuldum. Ölecektim. Hadi ben de uyu. Bir dakika yanmış be. Ben geç uyanmışım bile. Zaten uykucuydum pofuduk sana. Tabii uyuyordum. Ayıldım. Ben de ayıldım. Ben hatırlıyorum ne olduğunu. Bir çay atan maması atmıştı ama çıkarmışsınız. Daha aşağı. Artık yapman lazım.
Büyük çorap. Sen tam bir salaksın, tamam mı? Niyeymiş o? Dünyayla geçirmeye çalışıyorsun ama birileri seni arkandan bıçaklıyor. Kimmiş o? Hala anlamadın mı? Eda seni kandırıyor. Kimseye doğru düzgün saldırmıyor. Sadece dünyaya saldırıyor. O zaten dünyaya düşman olduğu için, dünya gıcık kaptığı için ona bilerek ağzını burnunu kırdı zaten. Diğerlerine doğru düzgün ağzını burnunu kırdığını gördün mü? Mesela Pofuduk senin ağzını burnunu kırmış mıydı geçen bölümde? Bir şey, atom bombası atıldı.
Yok, çok da ağzını burnunu kırmadı yani. Hatta çok gıdıklar gibi yaptı.
Hı. Demek öyle Eda Su, bana ihanet edersin ha? Demek sen gerçekten kötü değildin. Benim tarafıma geçmedin.
Bir dakika çekelim. Senin tarafına geçeceğimi düşünecek kadar salak mısın? Ben ne yapayım yani? Gerizekalı olan sen misin? Hah, ben akıllıyım. Ben aklımı kullandım.
Şimdi gel bakalım. Çıkış, al kanını at. Sana gerçekten saldırıyorum. Ah! Eda Su'yu çabuk alın. Dilara ve Liliput. Eda Su'yla ilgilenin. Ben diğerleriyle ilgilenirim. Ne yapıyorsunuz?
Gel buraya.
Ah, şuna bak ya küçük kız.
<laughs> İşte ben. Bir dakika, bu taç kimin? Neyse, önemi yok.
İşte yeni bedenle geldim, planım buydu. Merhaba oyuncaklar. Ben Çorap Kız. Yeni beden bulup geldim. İşte planım buydu. Çok güzel değil mi? Artık kendime beden buldum. Böyle parça parça bir şey olsa da yani buldum işte. Gerçi bir her pamuğun farklı çizdim ama yani kalma bir şey olsa da buldum. Gerçi kafamdaki pamuklar Eda Su'nun buldu. Heh, çok güzel. Gerçi büyük oldum. Keşke ikinci konumda olsaydı. Nasıl buldunuz? Aa, kız beden bulup gelmiş. Oha. Yok, kızın bedeni olmuş. Aa, beden bulmuş be. Ay, tebrik ederim Çorap Kız.
Aa, nasıl buldun be?
Ya, yaptım işte. Aa, beden yapmış be kendine.
Şuna bak ya, ben bunları öldürmeye çalışıyorum. Bunlar kendileri beden yapıp canlanmaya çalışıyorlar. Görürsünüz siz şimdi. Ne biliniz onu? Hadi bulduklu ben kalayım.
Aa, öldüm.
<laughs> Şimdi bu dondurma zamanı kısıtlı olduğu için ben kısa sürede hemen milleti öldürebildiğim kadar öldürmem lazım. Öldüreyim ya, güçlüydü. Öldü. Başka kimi öldürsem? Çimeni öldüreyim. Ve çorap kuzu öldüreyim.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Açıldık. Şuna bak ya. Bu dakika diğerleri nerede?
Su açılana kadar ben çok kişi öldürdüm.
Ama hayır, şuna bak ya. Bu çorap adam nerede? Burada değil miydi? Aa, çorap adam. Büyük çorabını bir yere at çorap kız. 10-20 dakika. Ama ben tamamlamış bileyim neyse. Çorap adamını bir yere attı. Çorap kız. İşte çorap adam diyorum ya. Uf. Büyük çorap hepimize bir atom bombası attı ve oyuncakların çoğu öldü işte gördüğün gibi. Birkaç kişi kalmıştı gibi şimdi büyük çorap anneyi de öldürdü. En son gördüğün kişiler kalmıştı işte. Ondan sonra da Eda Sultan numarayı yapıyordu kötü öldüm diye. Şimdi belli etti numara işini. Ama en son daha çok kişi öldükten sonra da büyük çorap adamı bir yere attı. Şimdi ne olduğunu bilmiyoruz. Ama şuna bak ya küçük şey. Sen kim oluyorsun? Neredesin be? Tam buradasın. Şimdi güçlerim var. Hayalet güçleri.
Aa, şuna bak ya, ne yapıyorsun ha?
Çiviler çıkın. Şimdi görüşürüz şu an. Bunu da kullanmamıştım bu gücü. Şeffaflık.
İçinden geçti. Nerede bu?
Ben şeffafım. <laughs>
Öyle mi? O zaman herkes donsun.
Şimdi planımı başlatma vakti. Artık o suyu alma vakti geldi. Sonuç olandan yeterince intikam aldım. Portal, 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 portal. Hepiniz portallar. Oyuncakların farklı farklı yerlere çekin ve onlar orada gebersinler. Umurumda bile değil. Ne yaptıkları, ne yaparlarsa yapsınlar çok da umurumdaydı sanki. Ta ki gelemesinler buraya. Benim planlarıma engel olamasınlar. Hepsi farklı farklı çekilsin. <laughs> Sadece yaşayanlar çekilsin ama yaşamayanların önemi yok. Bunlar çöp. Şimdi kaçma vakti. Portal açıyorum. İşte sonsuza kadar seviye atlama vakti. <laughs> Ah öldü. Ha ha ha, biz de varız. Seni durdurmak için geldik. Seni öyle kolay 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 kaçmana izin mi vereceğim sanıyorsun? Bir dakika dur, kaçmana izin vermek için başka bir şey daha yapacağız. Hadi yap. Tamam. Şşş, duvar! Aha, duvar ördük. Hadi sana saldıralım. Aç. At kafam. Ah. Öldü. Ben ölmedim ama. Şuna bak, nasıl öldürsün? Öyle mi görsün sen buraya gel. Ne oldu bu? Görünmez mi oldu bu? Aa, öldü.
<laughs>
Şimdi gitme vakti. Ne oluyor? Bir dakika çekilin. Ne oluyor burada? Portal. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çekiliyorum. Bir dakika. Ne oluyor? Çekiliyorum. Aa! Fatih yardım et. Hayır.
<laughs> İşte artık büyü çorap kazandı.
Artık size ihtiyacım kalmadı bu arada. Ne demek istiyorsun? Çünkü o zaman sonsuz gücüm olacak. Ama öldür.
Ama
öldür. Ah. Gördünüz mü onu yardım etmeye? İşte size böyle ihanetler. Ah.
Oğlum daha şekilde hayır. Hayır. Olamaz. Çekiliyorum çorap kim kurtar bizi. Hayır. Hayır. Ah. Hayır. Hayır. Saçma açık ben ve yemek kaldı. Hayır olmaz. Ay seni kurtaracağım. Ah, hayır. Ah, yardım et Yumak. Fatih de gidiyor. Yardım edin. Ah, çok güçlü bu. Hayır. Ah. Olamaz. Hayır. Ah, ben çekiliyorum bir dakika. Olamaz. Hayır göreceksin sen. Bu portalı kapatacağım.
İşte gidiyor. Aa, gidemedim. Öyle mi? Sen bayağı tehlikeli bir şeysin ha. Git.
Ah.
İşte sadece farecik kaldı.
Ay, ay, başka yerlerine koyacağım.
Ah, gitti. Ve işte farecik de gitti. Gittim. Sonsuz güç. Suyu buldum ve aldım. 10. seviye özel güç. Artık her dakika seviye atlayacağım ha. Sonsuza kadar seviye atlayacağım. 11, 15, 20, 40, 60, 80, 90. Aa, ne oluyor? Aa, yeri çatlatıyor bu. Ah. 11. seviye. 10. seviye. 11. seviye. Sen nasıl seviye atlıyorsun be?
Bunu iyileştirme gücü mü yapıyorsun? Bir dakika, ne yapıyorsun? Farklı bir şey oluyor. Oh! İyileştirme gücüyle bütün vurma güçlerini birleştirdi. Bütün güçlerimi üstüme saldı. Ah, ölüyorum galiba. Ay, ne yapıyorsun? Senden aldığım sesi benden aldı.
Artık sesim var. Konuşabiliyorum.
Yakın, çok sevinme. Hemen sesin öyle hızlı hızlı gelmeyecek. Sesini o kadar uzun süre çaldım ki artık sesin yavaş yavaş gelmeye başlayacak. 3 ay içinde de gerçekten sesin geri öldü.
Sesim geri... Ayleştik.
Ne oluyor be? Aa, ne oluyor?
Ayleştim, çok güzel. Ayleştim.
Çok güzel. Ekranları ördek geri geldi. Bir yemişti bir. Harika inim. İşte bir.
Aa, geldik.
Geldik. Ne oluyor?
Aa, geldik. Aa, Çorap adam. Geldin mi? Aa, bir şey kıldı galiba. Neyse, önemli değil. Geldin mi? Evet, geldim. Aa, konuştu. Konuşabiliyor mu? Oley sen. Çok. Ama çok uzun sürede geldi. 3 ayda falan gelecek diyor. Ha, olsun, bu da yeter.
Ay, inanamıyorum, geldi sesi.
Oha. Ve işte mutlu son.